Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru dalga leğeninde oluşturulan lambda dalga boylu üç hertz frekanslı dalgalara sekiz yarıklı stroboskopla bakıldığında duruyor görülüyor. Gözlenen dalgaların dalga boyu üç lambda bölü dört olursa stroboskopun dönme frekansı kaç hertz olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere e, dalganın dalga boyu ve frekansı verilmiş. O zaman dalgamızın yayılma hızına V dersek lambda çarpı F yardımıyla bulunuyordu. Lambdamız lambda olarak verilmiş. Frekansı ise üç hertz olarak veriliyor. O zaman demek ki yayılma hızımız üç lambda olmuş olacak. Yayılma hızı neye bağlı arkadaşlar? Sadece ve sadece ortama bağlı. O halde ben dalgaların dalga boyunu üç lambda bölü dört yaparsam, üç lambda bölü dört yaptığımda bakın şimdi frekansımız ne olacak? V değişmiyor. V eşittir üç lambda bölü dört çarpı ikinci durumdaki dalganın frekansı F dalga diyelim. V yerine üç lambda yazdığımızda üç lambda eşittir üç lambda bölü dört çarpı F D dalganın frekansı. Buradan dalganın frekansını ne bulduk arkadaşlar? dört hertz bulduk. Şimdi dalganın frekansı dört hertz iken diyor. dört hertz iken e, stroboskopun frekansı ne olur? Şimdi dalgalar duruyor gibi gözüktüğünde dalganın frekansı eşittir N çarpı stroboskopun frekansı oluyordu. Dalgalar duruyor gözüktüğünde. Dalganın frekansını dört hertz yaptık ve yarık sayısı burada sekiz yarıklı stroboskopla bakıldığı için F S yani stroboskopun frekansının ne olması gerekiyor? bir bölü iki yani sıfır nokta beş hertz olması gerekiyor. İşte bize sorulan da arkadaşlar bu. Yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. İkinci sorumuz türdeş bir yayda oluşturulan K ve L atmaları üzerindeki noktaların titreşim yönü şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar atmalarımızın üzerindeki noktaların titreşim yönü verilmiş. Bu noktanın yukarı yönlü bir titreşim hareketi yapması buradaki L atmamızın arkadaşlar bir süre sonra görünümünün böyle olması anlamına gelecek. Yani demek ki arkadaşlar L atmamız sağa doğru hareket etmiş oldu. Yine benzer bir durumu K atması için konuştuğumuzda buradaki noktanın yukarı yönlü titreşim hareketi yapması için dalgamızın bir süre sonra atmamızın sola doğru gidiyor olması gerekiyor. Yani dolaylı yollardan bize bunların yayılma hızlarının sağ ve sola doğru olduğunu belirtmiş. Buna göre L atmasının hızının büyüklüğü K atmasının hızının büyüklüğüne eşittir. Arkadaşlar türdeş bir yay diyor. E, o zaman aynı yayda bunlar ortam aynı olduğu için ve hız sadece ortama bağlı olduğundan dolayı ne olacak? Hızları eşit büyüklükte olmuş olacak. Evet, büyüklükleri eşittir bilgisi doğru. iki. Atmalar ilk defa karşılaştıklarında üç birim genlikte atma oluşturulur. Arkadaşlar ilk defa karşılaştıklarında diyor. Şimdi birisi baş yukarı, birisi baş aşağı. Ondan dolayı da baş yukarı pozitif, baş aşağıda negatif bir enerji olduğundan dolayı ilk defa karşılaşmaları bu arada gerçekleşecek ve birbirlerini Sönümleyebildiği kadar sönümleyecekler. Yukarıda iki birim, aşağıda da arkadaşlar bir birimlik bir genlik olduğu için bunun eş, toplam değeri, ilk defa karşılaştıklarının değeri bir birim olmuş olacak. Pozitif ve negatif enerji olduğu için farkını alıyoruz. O zaman bu ikinci yargımız yanlış çıktı. üç. Atmalar zıt yönde hareket etmektedir. Evet, baktığımızda atmalar zıt yönde hareket ediyor. Biri sağa biri sola doğru olduğu için cevap bir ve üç, yani D seçeneği burada doğru olmalı deriz. Üçüncü sorumuz, gergin bir telde oluşturulan periyodik dalgalarının gösterimi şekildeki gibidir diyor. Dalga kaynağının frekansı üç hertz olduğuna göre teldeki atmanın yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgaların yayılma hızı veya atmanın yayılma hızı V eşittir lambda çarpı F yardımıyla bulunur. O halde burada frekansını vermiş üç diye. Dalga boyunda biz şekilden yararlanıp bulacağız. Bakın şimdi bir e, ardışık iki dalga tepesi arası uzaklığa veya iki çukur noktası arası uzaklığa veya, veya bir baş yukarı atmayla bir baş aşağı atmanın toplam uzunluğuna biz bir dalga diyoruz. Yani şurası arkadaşlar bir dalga boyu olmuş oluyor ve gördüğünüz gibi dört birim. Aynı şey burada da geçerli. İki dalga tepesi arası uzaklık da ne olmuş oluyor? Bir dalga boyuna eşit yine dört birim. Her bir birim iki santimetre olduğuna göre dört birim arkadaşlar sekiz santimetre olmuş olacak. Dalga boyunu sekiz santimetre bulduk. Frekansını da zaten üç hertz olarak vermiş kendisi. Buradan da dalganın yayılma hızı ne çıkar? yirmi dört santimetre bölü saniye çıkar. Yani cevap yirmi dört, C seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuz, şekildeki atma önce birinci engelde sonra ikinci engelde yansımaktadır. İkinci engelde yansıyan atmanın görünümü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada hız vektörünü referans alırsak bakın atmamızı tabi burada biraz e, çok sıkışık çizilmiş. Ondan dolayı bunu ben şöyle biraz daha genişleterek çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın buradan gönderiyoruz atmamızı. Hız vektörünü referans alırsak buradaki açımız otuz derece olarak verilmiş. Şimdi buraya haliyle arkadaşlar buradaki doksan derece açıdan dolayı buradaki açımız altmış derece olmuş olacak. altmış ile gelen şöyle altmış derecelik bir açıyla şu şekilde hız vektörümüz yoluna devam edecek. Sonra arkadaşlar burası doksan derece olduğu için haliyle burası da otuz derece olduğundan dolayı yine otuz derecelik bir yansıma gerçekleşecek şöyle. Buradaki açımız da otuz derece ise şimdi hız vektörümüz dalga vektörümüze dikti. Dalgamıza dikti daha doğrusu. O zaman doğrusal dalgamızda bu şekilde çizersek bakın hızımız sonra dalgamızın şöyle yüzeyle yaptığı açıya da bakalım. Burası otuz derece ise buradaki açının altmış derece olması gerekiyor. Şimdi ne taraf K ne taraf L onu tayin etmeye çalışalım. Şöyle yaptığımızda bakın şimdi burayı K noktasını tekrar bir ışık gibi düşünerek buradan gönderiyorum dalgamızı, e, noktamızı. Ondan sonra tekrar şöyle şuraya çarpıyor, yansıyor ve buradan da buraya düşüyor. Demek ki L'nin En son durumda yukarıda olması, K'nın da bu şekilde aşağıda olması gerekiyor. Ve şıklarda üst tarafta L, alt tarafta K ve açımız altmış derece olacak şekilde, bakın burada olduğu gibi üst tarafta L, alt tarafta K, açı altmış derece olacak şekilde bir görünüm aldığını yansıdıktan sonra söyler. Yani cevap B seçeneği doğrudur deriz. Beşinci sorumuz doğrusal su dalgalarının K ortamında ve L ortamında izlediği yol şekildeki gibidir. Dalganın K ortamındaki yayılma hızı sekiz metre bölü saniye, santimetre bölü saniye olduğuna göre L ortamındaki yayılma hızı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada Snell bağıntısına göre hareket ettiğimizde sin theta bir bölü sin theta iki oranı, yani gelme açısının kırılma açısının sinüsleri oranı e, hızlarla doğru orantılı, yine dalga boylarıyla da doğru orantılı, yine derinliklerle de doğru orantılıydı. Burada hem açı hem de hız değerleriyle alakalı bir ilişki sorulduğu için e, Snell bağıntısının bu kadarını yazmanız yeterli. Şimdi gelme açısı burada. Ee, bakın hız vektörünün yüzeyin normaliyle yaptığı açıyı referans alacağız veya dalganın yüzeyle yaptığı açıyı referans alacağız. Buradaki gelme açısı otuz yedi derece değil. E, neye göre e, karar vereceğiz? Şimdi yüzeyin normalini çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizde bakın burada şuna dik dediğimizde buradaki gelme açısı elli üç derece. E, buradaki kırılma açımızın da otuz derece olduğunu söylüyoruz. Aynı şeyi dalgadan yararlanıp da bulabiliriz. Bakın dalganın ortamlara ayıran yüzeyle yaptığı açı şurası, bakın elli üç derece. İşte bu da bir gelme açısı. Yine kırılan dalganın yüzeyle yaptığı şu açıda gördüğünüz gibi otuz derece. Yani e, hız vektörünün yüzeyin normaliyle yaptığı açı veya dalganın yüzeyle yaptığı açı gelme açısı veya kırılma açısıdır. İşte burada gelme açısına elli üç derece dediğimiz için sin elli üç bölü burada kırılma açımızda otuz derece olduğunu belirtmiştik. Sin otuz dersek bu V bir bölü V iki oranına eşit olacak. Birinci ortamdaki yayılma hızını K ortamdakini sekiz vermiş. O zaman buraya sekiz bölü ikinci ortamdaki yayılma hızına da V iki diyelim. Sin elli üç sıfır nokta sekiz arkadaşlar. Sin otuz da bir bölü iki olduğu için şuraya da sıfır nokta beş yazalım. sıfır nokta beş bir bölü iki olduğu için sekiz bölü V iki dediğimizde buradan V ikiyi çekersek her iki tarafın işte on katını aldığımızda sekizler gider, karşımıza V iki beş santimetre bölü saniye olur. Yani cevabın beş yani E seçeneği doğru olması gerekir. Altıncı sorumuzda sabit basınç altında K L M kaynaklarından yayılan sesin ortama bağlı hız tablosu şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar ses katılarda en fazla, sonra sıvılarda, sonra gazlarda hareket eder. Yine ortama bağlı olduğundan dolayı sesin yayılma hızı veya dalgaların yayılma hızı, burada sıcaklık artınca sesin yayılma hızı artar. Sıcaklıkla doğru orantı. Bir de bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada birinci yargımız K kaynağının genliği L'ye göre daha fazladır. Genlik dalgalarda genlik arkadaşlar enerjiye bağlı bir büyüklük. Onun için yayılma hızıyla bir alakası olmadığı için buna kesin diyemeyiz.
iki. L kaynağının ortamı K kaynağına göre daha soğuktur. Bakın ortam olarak her ikisi hava ortamında yayılıyor ve K ortamında üç yüz kırk, L ortamında üç yüz onla yayılmış. E o zaman ne oluyor arkadaşlar? Sıcak olan da daha hızlı yayılıyordu. Demek ki üst taraf sıcaksa, yani iki T sıcaklığı diyeyim. E, L ortamı soğuk bir ortam. O halde L ortamının kaynağının ortamı K kaynağına göre daha soğuktur bilgisi doğru. M kaynağından çıkan ses K ve L'ye göre daha şiddetlidir. Arkadaşlar şiddet yani gürlük enerjiyle alakalı, yani genlikle alakalı aslında. Onun için burada e, hızını vermiş. Hızla genliğin bir ilişkisi, bir alakası yok. Yani hızın küçük olduğu yerde genlik büyük de olabilir, küçük de olabilir. Ondan dolayı da yine genlikle hız arasında bir e, ilişki kuramayacağımız için buna da kesin doğrudur diyemeyiz. Ondan dolayı yalnız iki yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı. Yedinci sorumuz, numaralanmış şekillerin hangilerinde doğrusal dalgalar K ortamından L ortamına geçişte L ortamında odaklanır? Yani bir noktada birleşir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın şimdi burada doğrusal dalgalarımız gönderilmiş. Doğrusal dalganın ilk önce bakın buraya geldiğinde orta kısmı önceden derin ortamdan sığ ortama geçecek. Derin ortamdan sığ ortama geçen ne yapacak? Yavaşlayacak. Şimdi orta kısmı yavaşlayınca arkadaşlar üst kısımlarda gelene kadar hızlı hareket edeceğinden dolayı şöyle bir görünüm almış olacak. Ve bu sayede burada küçülüp küçülüp odaklanacak. Bir noktada odaklanma gerçekleşir. Birincisi de oldu. İkincisine baktığımızda doğrusal dalganın derin ortamdan sığ ortama geçerken bakın ilk önce uçları giriyor. Uçları girdiği için yavaşlayacak. Derinden sağa geçtiğinden dolayı. Üst kısımlar yavaşlayınca orta kısım önden gittiği için bakın bu sefer şöyle odaklanmayacak arkadaşlar. Daha da genişleyerek dağılacak. O halde ikide bir odaklanma gerçekleşmedi. Yine üçüncüsüne baktığımızda ortamlara ayıran yüzey düz olduğu için bakın şimdi burada bir kırılma olayı gerçekleşiyor. Yine derinden sağa geçtiği için yavaşlayacak. Yani ilk önce hangi taraf yavaşlıyor? Alt kısım sığ ortama geçtiği için alt yavaşlıyor. Yavaşlayınca arkadaşlar üst taraftaki hızlı gidince e, bakın burada şöyle bir durumla karşılaşacağız. Şu şekilde doğrusal dalgamız yönünü değiştirerek ama doğrusallığını koruyarak yoluna devam etmiş olacak. Yani o zaman burada bir odaklanma gerçekleşmez. Onun için cevap yalnız bir de bir odaklanma gerçekleştiği için A seçeneği doğrudur. Sekizinci sorumuz, doğrusal dalgaların K ortamından L ortamına geçişi şekildeki gibidir diyor. Dalgaların K ortamındaki dalga boyu dört santimetre olduğuna göre L ortamındaki dalga boyu kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgalarımız sinel bağıntısına göre hareket ettiği için sin theta bir bölü sin theta iki oranı, yani gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsünün oranı Dalga boylarıyla doğru orantılıydı. Lambda bir bölü lambda iki diyoruz. Burada şimdi bakın hız vektörünün yüzeyle yaptığı açı verilmiş. Burada gelme açısı dalganın ortamlara ayıran yüzeyle yaptığı açı. Yani buradaki altmış derece gelme açısıdır. Yine kırılan ışının, kırılan dalganın, kırılan dalganın yüzeyle yaptığı bu açıda yine buradaki de kırk beş derecelik açımızda kırılma açısıdır. O halde e, gelme açısı sin altmış, gelme açısının sinüsü sin altmış bölü kırılma açısının sinüsü sin kırk beş eşit olacak neye? E, dalga boyları arasındaki ilişkiye, yani K ortamındaki dalga boyuna dört santimetre demiş. L ortamındaki dalga boyunda da lambda iki dersek bakın sinüs altmış kök üç bölü iki idi. O halde kök üç bölü ikiyi sin kırk beşte kök iki bölü ikiye bölüyorum. ikiler gidiyor. Karşımıza dört bölü lambda iki çıkıyor. Buradan lambda ikiyi arkadaşlar çekiyorum. Burayla kök iki ile dördü çarptığımızda bakın dört kök iki bölü yine burayı kök üçü aşağıya atıyorum. Kök üçe eşit olmuş oluyor. Tabi eşleniğiyle de çarparsak dört kök altı bölü, yani kök üçte çarptım, üçe eşit olmuş oldu. Cevap dört kök üç, dört kök altı bölü üç şeklinde olmalı. Yani E seçeneği burada doğru cevaptır diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz, derinliği sabit bir dalga leğeninde oluşturulan dalgaların hızı on iki santimetre bölü saniye, dalga boyu üç santimetredir. Bu dalgalara sekiz yarıklı stroboskopla bakıldığında dalgalar duruyormuş gibi göründüğüne göre stroboskopun frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgaların yayılma hızı V eşittir lambda çarpı F yardımıyla bulunuyor. O halde on ikilik bir hızla yayılıyormuş. Dalga boyuna üç demiş. O zaman dalgamızın frekansı buradan dört çıkar. Yani dört hertzlik bir frekansı varmış. Şimdi gelelim dalgalara stroboskopla baktığımızda duruyormuş gibi gözüküyorsa dalganın frekansı eşittir N çarpı stroboskopun frekansı oluyordu. Burada duruyormuş gibi gözüküyor. O halde dalganın frekansını dört bulduk. sekiz yarıklı bir stroboskopla baktığımız için stroboskopumuzun frekansını da buradan yarım, yani bir bölü iki hertz olduğunu söyler. Yani cevap burada A seçeneği doğrudur deriz. onuncu ve sonuncu sorumuz M S Ü sorusu arkadaşlar. iki bin yirmi ikide çıkmış, yani daha çok taze. Ee, ses çatalına vurulduğunda, yani diyapozon dediğimiz ses çıkartan bir alet var. Ona vurulduğunda havayı oluşturan tanecikler titreşerek, tabi boyuna bir titreşim gerçekleşiyor. Ses dalgaları boyuna dalgalar çünkü. Anlık olarak şekildeki koyu ve açık renkli gösterilen bölgeleri oluşturuyor. Yani sıklaşan ve seyrekleşen bölgeler. Şekildeki taneciklerin birbirlerine yakın ve uzak çizilmesi farklı basınç bölgelerindeki havanın yoğunluğundaki değişimi temsil etmektedir. Bu sesin oluşturduğu dalganın dalga boyu aşağıdaki nokta çiftleri arasındaki uzaklardan hangisine eşit olabilir?
Arkadaşlar bir enine bir de boyuna dalgalar vardı. Enine dalgaları hatırlarsak ardışık iki dalga tepesi arası uzaklığa bir dalga boyu. Yani şöyle yapalım. Şöyle çizersek ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık bir dalga boyu. Yine ardışık iki çukur noktası arası uzaklık bir dalga boyunu belirtiyordu. O halde arkadaşlar burada sıklaşan bölgeler dalgaların tepeleri gibi, seyrekleşen bölgelerin tam ortası da arkadaşlar çukurlar gibi düşünüyoruz. O zaman tepe tepe dediğimizde yani bakın şu iki nokta arasındaki uzaklığa biz bir dalga boyu, yine çukur çukur dediğimizde şurada iki nokta arasındaki uzaklığa biz yine bir dalga boyu diyoruz. Peki bunu burada gösteren hangi noktalar var? Bakın L ile M'ye dikkat edin. Seyrekleşen kısmın orta noktaları arasındaki uzaklık yani çukur çukurlar arasındaki uzaklık gibi olmuş oluyor. Burası bir dalga boyunu temsil edecek. Ondan dolayı da cevap L M aralığı olmalı diyeceğiz. Yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı. Evet, bu testimizi de burada bitirdik arkadaşlar. Diğer testlerimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hop, e, hoşça kalın, çapta kalın.